İnsani değerler yanıyor ve karınca yüreklerden su bekliyor.
İnsani Değerler Derneği 2. Olağan Genel Kurulu Ankara'da yapıldı. Genel Kurula Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç da katıldı. Haşim Kılıç'ın gündeminde hak ihlalleri vardı.
Bu nedenle hepimizin görevi bu hak ihlallerini önlemek. İdarenin de görevi bunu önlemek. Yasama organının görevi de bu ihlalleri önlemek. Ama en çok bunu engelleme görevi herhalde yargının olsa gerek. Bizlerin olsa gerek. Çünkü bu insanların sığınabileceği son nokta bizim kapımız. Biz bu insanlara adil olamazsak, bu insanların dertlerine çare olamazsak, bu rejimin de, bu düzenin de sigortası inanın ortadan kalkar. İdarenin de görevi bunu önlemek.
Kılıç, insan haklarına sahip çıkmanın herkesin görevi olduğunu vurguladı.
Yasama organının görevi de bu. Biz bunlara ortak olmak zorundayız. Bu yükü kaldırmak zorundayız. Onların hak ve hukukunu da savunmak zorundayız. Dün özgürlüklerin önündeki sınırlardan şikayet edenler bugün onun bekçisi olma durumuna lütfen düşmesin.
İnsani Değerler Derneği Genel Başkanı Mehmet Bozdemir ise insanlığın değerler krizi yaşadığını belirtti.
Siyasetçilerimizin gerçekten siyasi üsluplarına dikkat etmelerini özellikle istirham ediyoruz. Toplumumuz bundan fevkalade rahatsız oluyor. İnanın siyasetçilerimiz iç barışa dönelik bir çalışma yapsalar, bir sevgi, saygı, barış ortamı, kavgada değil, kinde, nefrette değil, iyilikte ve güzellikte yarışmaya başlasalar, şu an insanlığın muhtaç olduğu insani değerleri geçmişinde, tarihinde en güzel şekilde yaşayan ve yaşatan bir medeniyet olarak tekrar aynı şeyleri bütün insanlığa verebiliriz.